Evet.
İkinizin de şikayetleri farklı farklı ama sizin e, bir anlatır mısınız şikayetlerinizi Rukiye Hanım?
Ya benim son zamanlarda ses kısıklığım vardı. Sürekli öksürüğüm vardı.
Midenizde bir şikayet yok muydu?
Vardı vardı. Yani belli bir şeyden sonra mide almıyordu. Sanki boğazımdan aşağı inmiyordu.
Yutma güçlüğünüz oluyor gibi miydi?
Yani çok az oluyordu. Ama ben çok arada oluyordu.
Yanma kaynama var mıydı?
Ben daha çok yani birazcık fazla yedim mi çıkma, çıkarma hissediyordum.
Ha, kusur veriyorsun.
Yani lavaboya gidiyorum hemen çıkıyordu yani mide.
Hı hı, anladım.
Mide boşaldı mı rahattım ben.
Hı hı. Senin şikayetlerin nasıl?
Ben çok çektim evet.
Her zaman olmamakla birlikte eğer çok doyuyorsam e, yemekten yarım saat sonra falan bu yemek borusunda bir yanma oluyor.
Aha, senin de yanma şeklinde oluyor.
Yanma.
Değişik şikayetler olabiliyor gördüğümüz gibi.
Evet.
Hep anlatıyorum, yemek borusuyla midenin birleştiği yerde aynen makatımız gibi bir kas sistemi var. O ya yukarı kayıyor ya gevşiyor. Buna bağlı olarak da reflü meydana geliyor.
Ben son zamanlarda doktor bey diyordum herhalde bu şey yemek borum kapandı. Sanki buradan aşağı inmiyordu bir şey yani.
Hı. Hı hı hı.
Yani yirmi yirmi beş yıldır bu mideyle uğraşıyorum. İşte her şeyi yemiyorum, seçiciyim. Hayatta hiç yani bu salam, sosis, turşu, o kızartmalar, o tür şeyleri hiç yemedim.
Senin öyle yemek bazı dokunanlar var mı?
Yani asitli şeyler biraz dokunuyor, özellikle yağlı şeyler.
İlaç kullandınız mı daha önce mide ilaçları?
Ben hiç kullanmadım.
Hı hı.
Bana bir verdiler e, şey talcik miydi şey şurup olarak.
Hı hı. Asit düşürücü.
Ha, onu bir, bir kutu falan içtim, daha içmedim yani.
Hı hı. Peki. Sen ama epeydir içiyordun herhalde.
Ben e, ihtiyaç duydukça alıyordum artık hani yani on sene önce başladım.
Kaç yıldır içiyordun? Evet, bugünkü olacağımız ameliyat hakkında kısaca bir bilgi vereyim. Uyuyacaksınız, korkacak bir şey yok. Buradan bir iğne yapacağız. Uyandığınızda çok ağrınız olmayabilir ya da omuz ağrısı olabilir duruma göre. Ama ağrı kesicilerimiz var. Bir gün yatıracağız sizleri. Yarın öğleden sonra akşamüstü taburcu edeceğiz.
İnşallah.
Yarın inşallah bisküviyle yemeklere başlayacağız. Öncelikle ameliyattan sonraki ilk saatlerin. Bisküvileri yedin mi?
Yedim.
Yutma güçlüğün yok.
Yok. Bazen çok tok yatarız ya.
Hı hı.
Olur arada bir yatarız. O zaman yeniden yükseltme ihtimali var mı?
Tok yatmak, çok yemek yemek nükse neden olmaz. Nükse neden olan iki şey vardır. Derine dalmak ve halter sporu yapmak veya parmak atıp öğürüp kusmaya çalışmak gibi şeyler. Nüks olduğunda ne yapılabilir?
Anladım.
İlaç her gün içerken üç günde birle devam edilebilir. Nüks ne kadar? Dünya ortalaması yüzde on beş yirmi, bizde ise yüzde bir iki. Tekrar ameliyat ihtiyacı olan hasta sayısı.
Anladım.
Görüşürüz. Teyzeyi gördün mü?
Yok, göremedim onu.
Merak ediyorsan gel. Evet Rukiye Hanım, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Davut Bey yine geldi.
Ay geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Dün beraber ameliyat arkadaşım. Ee,
Nasıl oldu?
Çok iyiyim, iyi geçirdim ben geceyi.
İyi maşallah, biz de iyi geçirdik.
Bir problem yok.
Güzel.
İlaçlarımı içtim sabah. Üç bisküviyle yarım bardak çay içtim. İyi geçti yani, bu problemim yok.
dur bir kafanı şey yapalım.
Çok şükür.
Şöyle bir doğrul istersen yavaş yavaş.
Tabii. Bir dakika. <laughs> Tamam.
Heh. E, doğrulmanda falan bir sıkıntı olmuyor değil mi?
Yok yok, çok şükür.
Biraz yürü istersen.
Çok yürüyorum.
Yürüdün değil mi? Yürüyorsun. Boru mu üflüyorsun?
Nefes, onu üflüyorum.
Boruyu da üflüyorsun.
Yürümeyi bayağı tüm koridor yürüyorum yani.
Davut Bey'e şeyi anlattım.
Problem yok.
Ya ikiniz farklısınız. İkiniz de reflü ama e, onun e, kapak açıklığı ve midenin bir kısmının yukarı çıkması var. Sizin bütün mide yukarıdaydı.
Tamam.
Bütün mide yukarıda olduğu için öyle sıkıntılar yaşadınız. Sizin en çok şikayetiniz mesela göğüs sıkışması falan gibi şeyler de olmayacak yemek yiyince.
İnşallah. Öksürüğüm çok oluyordu benim.
Bugün öksürdünüz mü?
Hiç öksürmedim.
Öksürük de insanın sinirini bozar.
Ya ama sabaha kadar öksürüyordum ben. Kesintisiz yani.
Reflü ameliyatı şöyle bir şeydir. Yaptığın anda iyileşirsin. Yaptığın anda yanman geçer. Yaptığın anda öksürüğün geçer. Öncelikle birinci haftadasın.
Evet.
Ameliyat oldun. Yutma güçlüğün var mı?
Yok.
Yok. Ağrın var mı?
Yok.
Eski şikayetlerin yanma vardı. Kaç yıldır vardı?
on yıldır vardı. Her gün ilaç içiyordum. Ara ara bırakıyordum. Bir sene bırakıyordum mesela.
Ameliyattan sonra ilaç içiyor musun?
İlaç içmedim.
Yürüyüşünüz nasıl? Onu bir görelim.
Yürüyüşüm çok iyi.
Merhabalar.
Yürüyüşünüz çok iyi. Yemek rahat yiyebiliyor muyuz?
Evet, yutkunmamda falan bir problem yok.
Yutkunmanızda bir problem yok.
Evet, yok.
Herhangi bir kusmanız, bulantınız olmadı.
Yok, hiç olmadı.
Aha.
Onlar hiç olmadı.
Ameliyat sonrası o bahsettiğiniz yemeklerden sonraki sıkıntı geçti mi?
Geçti.
Yol yürümeniz daha rahat hale gelecektir.
Evet, hiç yok. Tabii gittikçe de arttı. Daha güzel.
Yol yürümeniz daha rahat oldu.
Evet, evet. Doğru, zaten hiçbir şey yiyemiyordum, biliyor yani.
Sabaha kadar öksürükten uyumadığı oluyordu.
Ha, öksürüğünüz de geçti.
E, tabii tabii hiç yok.
Geçti geçti.
Onu sormadık.
Öksürüğüm yok. Geçti, hiç yok yani. O günden beri hiç yoktur yani.
İyi. Yemekleri artık şimdi normal gıdaya geçebilirsiniz. Her türlü yemeği rahatça yiyebilirsiniz.
Aspirin kullanabilir miyim? yüz milimlik.
Kullanabilirsiniz. Her türlü ilacı kullanabilirsiniz. Mide ilacı da kullanmanıza gerek yok.
Tamam. Teşekkür ederim. Allah size uzun ömür versin, sağlık versin.
Çok sağ olun. Yüzünüzün gülmesi bizim için yeterli.
Çok sağ çok. Vallahi ben yeniden doğmuş gibi oldum. Bilirler bunlar on beş yirmi senedir. Ben hep sıkıntıdaydım yani.
Hı hı.